Ne olduğunu farkına vardım. Artık farkına vardım. Muhatap olmayarak bu işi çözeceğim. Muhatap olmayacağım bu. Ben konuşma taraftarıydım ama Semih olmayayım abi deyince ben artık bugün tamam dedim, daha muhatap olmayalım. Olmayınca da güzel olur.
Ama biz bir grubuz abi yine yani. Konuşmamız gerektiği zaman konuşmamız gerek.
Grubuz nasıl bir grubuz biliyor musun? Benim gözümde şu an böyle. Ben sana söyleyeyim, böyle de olma ihtimali çok yüksek. Bak.
Abi anladım.
Bak böyle olma ihtimali çok yüksek.
Hayır. Neyse.
İnsanlar yakarsa kendini yakar zaten bir tane.
Tamam. Onu itecek daha şeyler, sözler söylemeyelim de anladın mı? Tabii ki insanlar yakarsa yakarken biz buna bir şey yapamayız ama biz de itmeyelim.
Ben kimseyi ittim falan yok zaten bir tanem. Hiç inan.
Ben anladım seni abi ama ben yapıcı bir şey söylemeye çalışıyorum o kadar yani.
Bu çocuklara ben eğer bir şey söylediysem bu zamana kadar hep iyilikleri için söyledim. Anladılar, anlamadılar. Hep iyilikleri için söyledim. Kızdıysam da iyilikleri için kızdım. Bunu Buket'in babası söyledi ya. Kızım sana Murat abin kızıyorsa seni sevdiği için kızıyordu. Hakikaten o zamanlar öyleydi. Ama sonradan ona karşı şimdi bütün sevgi gitti. Niye? Çünkü oynamış. Benden oynamış. Şimdi bunun ne farkı var? Sadece süreyi uzatmış. Buket'ten de daha profesyonel.